Canlar selamlar. Hayatımızdaki her şey bilinçaltımızın çıktısıdır. Tıpkı bedenimiz gibi. Bu arada Zümrüdü Anka mucize enerjisini hepinize gönderiyorum. Bedenimiz bilinçaltımızın çıktısıdır canlar. Bilinçaltımızda neler varsa bedenimiz de o şekillerde bize ifadelerde bulunur. Örnek olarak boynumuzda bir sıkıntı, tutulma, kasılma varsa yeni düşüncelere esnek olamamamızı, yeni durumlara açık olamamamızı ifade eder. Sırtımızda ağrılar, sıkıntılar varsa sırtımızda acaba kimleri taşıyoruz? Taşıdığımız yükleri ifade eder. Belimizdeki problemler bu hayatın yükünün bize ağır gelmesini ifade eder. Kalçalarımızın tutulması ilerlemeyle ilgili sorunlar yaşadığımızı ifade eder. Kalça bölgemizdeki ve göbek bölgemizdeki yağlanmalar duygusallıkla ilgili, cinsellikle ilgili enerjisini dönüştüremediğimiz alanlar olduğunu ifade eder. Bedenimizin sağ tarafı sol beyin tarafından yönetilir. Yani erkek enerjidir, eril enerjidir. Yani gelecek enerjisidir. Kariyer enerjisidir. Bedeninizin sağ tarafında bir problem yaşıyorsanız mutlaka hayatınızda bir erkekle, eşinizle veya babanızla veya kariyerinizle veya gelecekle bir probleminiz vardır. Bedenin sol tarafı sağ beyin tarafından yönetilir. Sağ beyin bizim dişil yanımızdır, sezgisel, yaratıcı yanımızdır. Ve bedeninizin sol tarafı aynı zamanda geçmişi, evi ve kadını temsil eder. Hayatınızda bedeninizin sol tarafında problemler yaşıyorsanız eğer, o zaman ya geçmişle ilgili takıntınız, takıldığınız alanlar vardır, ya bir kadınla problem yaşıyorsunuzdur, eşinizle veya annenizle veya evinizle ilgili problemler vardır. Kulaklardaki problemler hayatımızda duymak istemediğimiz şeyler olduğunu bize gösterir. Gözümüzle ilgili problemler görmek istemediğimiz şeyler olduğunu bize gösterir. İdrar yolu iltihapları karşı cinsimize duyduğumuz içerlemeleri ifade eder. Midemizle ilgili hazımsızlıklarımız hayatımızda hazmedemediğimiz şeyler olduğunu ifade eder. İshal, korku, kaçış demektir. Böyle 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 bütün bedenimiz bilinçaltımızın çıktısıdır canlar. Yani içeride ne varsa dışarıda o vardır. Beden çok güzel bize sinyaller verir. Der ki ne yapıyorsan yapmaya devam etme. Kendine çeki düzen ver. Bu sana, bedenine zarar veriyor. Bedenimiz bizim için çok kutsal bir alandır canlar. Kutsal bir emanettir. Bedenimizi fethetmeden Başka dış dünyayı fethetme şansımız yok. Bedenimizle bağlantıya geçmeden dış dünyayla bağlantıya geçemeyiz. Ve bedeninizle bağlantınız nasılsa dış dünyayla da bağlantınız öyledir. Kendinizi hafif hissediyorsanız, hafif hissettiğiniz bir bedene sahipseniz hayatınız da hafif, kolaylık içindedir. Ama ağır bir bedene sahipseniz hayatınız da ağırlık içindedir. Fark edin, dönüştürmeyi seçin. Gerisi zaten sonra geliyor. Katkı olsun. Geldiği gibi doğal, samimi bir şekilde paylaşın.
Şaşkınlık verecek derecede e, basit ama yine şaşkınlık verecek hayretler ötesi güçlü.
Zihin berraklaştı, e, sinir ve öfke azaldı. E, o, o nedenle bunları yapabildiğimi e, hissediyorum. Ve size çok teşekkür ederim hocam gerçekten. Yani gördüğünüz Canberk de uyguluyor birçok alanda. E, oğlum da uyguluyor. E, özellikle işte yapılan şeyleri daha sonrasında dinletiyorum ona. E, hoşuna gidiyor gerçekten.